Selam millet. Teknoloji ipuçları ve püf noktaları serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün özellikle gözlük takıyorsanız sizinle gerçekten harika bir şey paylaşacağım. Bugün gözlük takan herkes için hızlı ve süper kullanışlı bir ipucum var. Bu günlük hayatınızı çok daha kolaylaştıracak bir şey. Yüz maskesi takarken gözlüklerinizde oluşan o sinir bozucu buğuyu bilirsiniz değil mi? Ya da sıcak bir evden soğuk havaya çıktığınızda çok can sıkıcı değil mi? Evet, berbat bir şey. Ama tahmin edin ne oldu? Merceklerinizi kristal berraklığında tutmak için basit bir ipucum var. Artık her birkaç dakikada bir gözlüklerinizi silmenize veya buğuyu görmeye çalışmanıza gerek yok. İster inanın, ister inanmayın, buradaki gizli silahımız tıraş kremi. Evet, doğru duydunuz. Tıraş olmak için kullandığınız aynı şey, gözlüklerinizi buğusuz tutmak için de kullanılabilir. Evet, tıraş olmak için kullandığınız aynı şey. Size açıklayayım. Bu yöntem süper kolay ve sadece birkaç dakika sürüyor. Öncelikle az miktarda tıraş kremi alın ve temiz, yumuşak bir beze sürün. Çok fazla gerek yok, sadece küçük bir miktar yeterli olacaktır. Ardından tıraş kremini gözlüklerinizin her iki tarafına eşit şekilde yayın. Merceklerin tüm yüzeyini, önünü ve arkasını kapladığınızdan emin olun. Her yeri kapladığınızdan emin olun. Bu önemli çünkü buğulanmayı önleyecek tek tip bir katman oluşturmak istiyorsunuz. Şimdi aynı bezle mercekleri temizleyene kadar silin. Burada biraz dirsek yağı kullanmanız gerekebilir ama buna değer. Durulamanıza gerek yok. Herhangi bir kalıntı göremeyene kadar silmeye devam edin. Mercekler çiziksiz ve lekesiz, temiz ve berrak görünmelidir. Peki bu nasıl çalışıyor? Tıraş kremi gibi basit bir şeyin gözlüklerinizin buğulanmasını nasıl engelleyebileceğini merak ediyor olabilirsiniz. Tıraş kremi merceklerinizde koruyucu bir tabaka oluşturur. Bu tabaka hidrofobiktir, yani suyu iter. Bu tabaka suyu iter, yani nefes verdiğinizde buğulanma olmaz. Nefesinizdeki nem merceğe yapışamaz. Bilimle sihir gibi. Hidrofobik tabaka lenslerinizi temiz tutar. Böylece en zorlu koşullarda bile mükemmel şekilde görebilirsiniz. Bunu kendim denedim ve sonuçlar oldukça etkileyiciydi. Berrak lensler, sıfır buğu. Özellikle sürekli gözlük takıyorsanız oyunun kurallarını değiştiren bir şey. İster bir toplantıya gidiyor olun, ister sadece yürüyüşe çıkıyor olun, bu küçük ipucu sizi bir sürü hayal kırıklığından kurtarabilir. Artık bir konuşmanın ortasında gözlüklerinizi temizlemeye çalışırken garip anlar yaşamayacaksınız.
Pekala, teknoloji meraklıları, bugünkü bölümümüz bu kadar. Umarım bu ipucunu benim kadar faydalı bulmuşsunuzdur. Bu ipucunu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok şey ifade ediyor ve size daha harika ipuçları sunmamıza yardımcı oluyor. Ve daha fazla teknoloji ipuçları ve püf noktaları için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kaçırmak istemeyeceğiniz birçok heyecan verici içerik geliyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, buğusuz kalın ve lenslerinizi temiz tutun.